Herkese merhaba. Bugün Dünya Su Günü. Önemli olan her şeyin bir günü var. Evet, olmalı. Bu doğru bir şey. Fakat bugün Dünya Su Günü. Yani diğer anma günlerinden çok farklı olmalı. Mesela Dünya Suyu İdrak Etme Günü olmalı. Birleşmiş Milletler bin dokuz yüz doksan iki yılında Çevre ve Kalkınma Konferansı'nda bir öneriyle yirmi iki Mart tarihini Dünya Su Günü olarak ilan ediyor. Giderek büyüyen temiz su sorununa dikkat çekmek amacıyla suya bir gün adanıyor. Birkaç önemli veriyi akılda kalacak şekilde sizlere vermeye çalışacağım. Hepimiz biliriz. Dünyanın dörtte üçü suyla kaplı. Ancak kütlesel anlamda bunun tanımı daha farklı. Bu oran dünyanın kütlesel anlamda yüzde iki onda yedisi kadardır. Bir benzetme yapalım. Dünyadaki toplam su iri bir portakalın üstündeki bir damla su kadardır. Bu suya okyanuslar, denizler dahildir. Kutuplardaki buzullar dahildir. Hatta havadaki su buharı bile bu yüzde iki onda yediye dahildir. Tatlı içilebilir su ise yeraltı ve yerüstü akarsularında, göllerde, yağmur sularını biriktirdiğimiz barajlardaki sulardır. Bugün biz hep birlikte suyumuza bir bakalım. Dünyada savaş, göçler, iklim değişiklikleri var. Bir yandan kuraklık, diğer yandan seller, su baskınları var. Kutuplardaki buzlar eriyor. Çevre kirliliği, hava kirliliği var. Bu faktörler suyun aşırı derecede kirlenmesine sebep oluyor. Bu kirleticileri sırasıyla bir görelim, beraber bir inceleyelim. Birinci üzerinde durmak istediğim konu plastik ve mikroplastikler. Plastik atıkların çeşidi her gün artıyor. Özellikle milyonlarca içme suyu ve kola şişeleri. Meyve, meşrubat suyu şişeleri, sıvı yağlar, ambalaj malzemeleri, taşıma poşetleri, ev gereçleri, tabaklar, tepsiler, kepçeler, her şey. Her şeyin mutlaka bir plastik versiyonu var. Fakat özellikle tek kullanımlık plastikler doğayı neredeyse boğuyor.
Mikroplastikler türedi. Deterjanlarda, şampuanlarda, vücut jellerinde, neredeyse tüm temizlik maddelerinde ve hatta diş macunlarında. Plastikler ve mikroplastikler önce doğada, sonra suda, sonra da her yerde. Plastik kirliliğine sayısal bir örnek vermek istiyorum. Bu hızla kirletmeye devam edersek iki bin elli yılında denizlerdeki plastikler toplam balıklardan daha çok ve daha ağır olacak. İkinci suyu kirleten bir başka faktör pestisitler. Ara sıra duyuyorsunuzdur veya çok iyi biliyorsunuzdur. Pestisitler dünya nüfusu artınca besin talebi artıyor. Çevresel felaketler verimli toprakları azaltıyor. Besin ihtiyacı yetersiz kalıyor. Göçler artıyor ve bu durum nüfus artışıyla birleşince yerel ve doğal tarım buna cevap veremiyor. Yerini hibrit yani yapay tohumlara bırakıyor. Ürün verimliliğini arttırmak için de hormon ilaçlarını toprağı korumak için e, ve kimyasal tarım ilaçlarını böcekleri öldürmek için kullanılıyor. Bol miktarda. İşte bunlara pestisit deniliyor. Pestisitler gıdalarımıza, yeraltı su kaynaklarına karışıyor. Kimyasal tarım ilaçları özensiz yöntemlerle, mesela uçaklarla bütün arazilerin üzerine yapılınca tabii ki bu yapılan özensiz uygulama sadece uygulanan arazilerde değil, rüzgarın tesiriyle bütün topraklara bulaşıyor. İlaçlanmış topraklardaki kimyasal bulaş yağmur vasıtasıyla tüm yeraltı su kaynaklarına geçiyor. Fabrika bacalarından, otomobil egzozlarından, uçak yakıtlarından çıkan karbon salınımı havayı, yağmurla birleşip toprağı ve yeraltı su kaynaklarını maalesef aşırı derecede kirletiyor. Üçüncü olarak bir de size klordan bahsetmek istiyorum. Klorun suyumuza bir tesiri var. Bu tesirden bahsetmeden geçmek olmaz. Aslında klorun icadına son yüz yılın en önemli icadıdır diyebiliriz. Bu sayede kolera gibi, tifo gibi suyla geçen salgın hastalıkların önüne geçebildik. Klor hem ucuz hem de bakteriye karşı uzun süreli koruma sağlayabiliyor. Belediyeler barajları yağmur sularıyla ve yer altındaki su kaynaklarıyla dolduruyor. Bu sular az önce etraflıca anlattığım gibi zaten kirli, mikroplu, ağır metallerle yüklenmiş durumda. Olan bu suyun arıtılması zorunluluğunu önümüze koyuyor. Belediyeler kısıtlı bütçelerle ancak ve sadece klorlama yaparak bakteri risklerini azaltmaya çalışıyorlar. Fakat böylece ortaya başka bir sorun çıkıyor.
Klor yüklemesi suda oluşturduğu sayısız bileşiklerle kanser riskini arttırıyor. Klorlanmış suyun gıda zincirinde maalesef yeri yok aslında. Yani suyun içindeki klorun alınarak kullanılması gerekir. Dördüncü olarak da size yeni neslimizde belki hepinizin dikkat çektiği, dikkat ettiği hormonal değişikliklerden biraz bahsetmek istiyorum. Buna dikkat çekmek istiyorum. Yeraltı su kaynaklarımız bilinçsizce kullanılıyor. Herkesin dilediği yerde kuyu, artezyen açması yeraltı sularını birbirine karıştırıyor. Yeterli kanalizasyon, altyapı olmayışı günümüzde hala sızdırmalı foseptik uygulamaları var. Evsel atıklar direkt yeraltı su kaynaklarına bulaşıyor. Fabrika atık suları arıtımı yapılmadan çevreye salınabiliyor. Evsel ve sanayi atıklarının içindeki mikrop, bakteri, virüslerin kimyasal yükün yanı sıra insan dışkısı ve idrarından karışan doğum kontrol hapları ve sakinleştirici ilaçların yoğun olarak su kaynaklarına geçmesi maalesef insanlarda hormonal değişikliklere sebebiyet veriyor. Özellikle çocukların, gençlerin dikkate değer oranda farklı ve karşıt cinsiyet özelliklerine kavuşması, yeni nesilde üreme oranlarının düşmesi gibi maalesef sonuçlara neden oluyor. yirmi iki Mart iki bin yirmi Dünya Su Günü'nde dünyamızın ve sularımızın hali maalesef budur. İçilebilir su kaynağı kalmamıştır. Fakat çözüm var. Sular arıtılarak içme suyuna kolayca dönüşebilir. Su tüketmeden yaşamak, susuz bir hayat sürdürmek imkansız olduğuna göre her birey, her aile içme suyu konusunda kalıcı, akılcı, pratik bir çözüm bulmak zorundadır. Bu çözüm güvenilir bir su arıtma sistemidir. Çevre bilinciyle suyun kirlenmesine engel olmak için hep birlikte çalışmalıyız. Ancak önce sağlıklı kalmalıyız. Suyumuzu arıtarak sağlığımızı koruyabiliriz. Bugünlük benden bu kadar. Sağlıklı kalın. Su gibi aziz olun. Hoşça kalın.